Merhaba sevgili çocuklar. Bugün bölme işlemini çıkarma işlemi şeklinde gösterme konusunu işleyeceğim. Örneğimle başlıyorum. kırk sekizden sekiz çıkarılmış kırk, kırktan sekiz çıkarılmış otuz iki. Bu şekilde devam ediyor. Biz bunu bölme işlemi şeklinde buraya e, kaç bölü kaç yazacağız? Yapmamız gereken şu çocuklar, en baştakine bakıyoruz. kırk sekizden kaç çıkarılmış? sekiz çıkarılmış. O zaman kırk sekiz sekize bölünmüştür. Peki sonucu kaç? kırk sekizin içerisinde sekiz kaç defa var? Burada da kaç sayma yapılmış ona bakacağız. Şu birinci sayma, ikinci işlem, üçüncü işlem, dördüncü işlem, beşinci işlem, altıncı işlem. altı tane işlem çıkarma işlemi yapıldığı için altı defa var. kırk sekizin içerisinde sekiz altı kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Çıkardık sıfır, sıfır. Hemen buraya geldik. Bölme işlemi şeklinde yazacağım. İlk işlemime bakıyorum. altmış üç dokuza bölünmüş. altmış üçten dokuz çıkarılmış. O zaman altmış üç dokuz çıkarıldığı için altmış üçü dokuza böleceğiz. dokuzar dokuzar azaltıyor çünkü altmış üçten. Peki altmış üçün içerisinde dokuz kaç defa var? <clears throat> Kaç tane geri sayma yapıyoruz? Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa çıkarma işlemi yaptığımız için altmış üçün içerisinde dokuz yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç ve yaptık. Diğerine geçtiğimizde otuz beşten biri, en baştaki işlemimiz ne? otuz beşten yedi çıkarılmış. Demek ki otuz beşten yediyi çıkaracağız biz de. Buraya demek ki otuz beş yediye bölünmüş. otuz beşin içerisinde yedi kaç defa var? Kaç tane çıkarma işlemi yapılmış? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane çıkarma işlemi yapıldığı için otuz beşin içerisindeki yedi beş kere var. beş kere yedi otuz beş.
Buraya geçtik. yirmi sekizden dört çıkarılmış. Demek ki yirmi sekiz dörde bölünüyor. yirmi sekizin içerisinde dört kaç defa var? Kaç tane çıkarma yapılmış bakalım. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da yedincisi. yedi defa var. yedi kere dört yirmi sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Evet, burada da yan yana çıkarma işlemi yapılmış. Kaç kaça bölünmüş onu bulmamızı istiyor. yirmi sekizden yedi çıkmış yirmi bir kalmış. yirmi birden yedi çıkmış on dört kalmış. on dörtten yedi çıkmış yedi. yediden yedi çıkmış sıfır kalmış. Şimdi burada da yine birinci çıkarma işlemimize bakıyoruz. Bakın yirmi sekizden yedi çıkmış. O nedenle yirmi sekiz yediye bölünmüş. Peki yirmi sekizin içerisinde yedi kaç defa var? Kaç tane çıkarma işlemi yapılmış? Şurası bir, bu ikinci, üç, dört. dört tane çıkarma işlemi yapıldığı için yirmi sekizin içerisinde yedi, dört kere var. dört kere yedi, yirmi sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Buraya geldik. Birinci işleme bakıyorum. yirmiden beş çıkarmış. O zaman yirmi beşe bölünmüş. Peki yirminin içinde beş kaç defa var? Bakalım kaç çıkarma işlemi yapılmış? bir, iki, üç, dört. dört çıkarma işlemi yapıldığı için dört defa. dört kere beş yirmi. otuz beşten yedi çıkarılmış. O zaman otuz beş yediye bölünüyor. Kaç çıkarma işlemi yapılıyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş çıkarma işlemi yapılmış. beş kere yedi otuz beş. İşlemler yapılıyor. sıfır, sıfır. Kaç kaça bölünmüş? İlk işleme bakıyoruz her zaman. kırktan sekiz çıkarılmış. O zaman kırk sekize bölünmüş. Peki kırkın içindeki sekiz kaç defa var? Burada da ne yapıyorduk? Kaç tane işlem yapılmış ona bakıyoruz. Bu birinci işlem. İkinci işlem, üçüncü işlem, dördüncü işlem, beşinci işlem. O zaman kırkın içerisindeki sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk.
Buraya geçelim. kırk sekize kırk sekizden sekiz çıkarılmış. İlk işleme bakıyoruz. Sonra kırktan sekiz, sonra otuz ikiden sekiz. Bölme işlemi olarak yazarken ne yapıyorduk? İlk işlemimize bakıyorduk. kırk sekizden sekiz çıkarıldığı için kırk sekiz sekize bölünmüş. Nasıl buluyorduk? kırk sekizden e, içinde sekiz olduğunu sekizer sekizer geri sayma yaparak buluyorduk. Bak kırk sekizden sekiz çıkardık. sekize böldüğümüz için sekizer sekizer geri sayma yapıyoruz. kırk sekizden sekiz çıkardık. kırk. kırktan sekiz geri saydık, çıkardık otuz iki. otuz ikiden sekiz çıkardık yirmi dört. yirmi dörtten sekiz çıkardık on altı. on altıdan sekiz çıkardık sekiz. sekizden sekiz çıkardık sıfır. Bunun gibi. O nedenle burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı sayma yaptığımız için kırk sekizin içerisindeki sekiz altı kere var. altı kere sekiz kırk sekiz, sıfır, sıfır. Şunu yapalım. altmış üç eksi dokuz, demek ki birinci işlem bu olduğu için altmış üç dokuza bölünmüş. altmış üçün içerisindeki dokuz kaç defa var? altmış üçten dokuzar dokuzar geri saydığımızda kaç sayma yaptıysak, kaç tane geri sayma yaptıysak e, o kadar vardır. Burada yapmışız. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi <clears throat> tane geri sayma yapıldığı için yedi kere dokuz altmış üç. Ve böylece bunu da yapmış olduk. Burada da bize az önce yaptık, yaptığımız örneklerin tersini yapmamızı istiyor. Şimdi dokuz üçe bölünmüş. Bölme işlemini çıkarma işlemi olarak gösterin diyor. O zaman nedir? Önce dokuzdan üçü çıkaracağız. altı. altıyı buraya yazıyoruz şimdi. altıdan üçü çıkaracağız. üç. üçten üçü çıkaracağız. sıfır. Bakın dokuz bölü üç. dokuzdan üçü çıkardık. Kaç sayma yaptık? bir, iki, üç. üç kere. on sekizde bölü altı diyor. Ne yapıyoruz o zaman? on sekizi on sekizden altıyı çıkararak başlıyoruz. Çünkü neydi? on sekizin içerisinde altı olduğunu bulmak için altışar altışar geri sayıyorduk. on sekizden altı çıktı. on iki.
on ikiden altı çıktı. altı. altıdan altı çıktı. sıfır. Bakın on sekizi altıya böldüğümüzde üç. Yani üç sayma yapmışız. Birinci sayma, ikinci sayma, üçüncü sayma. Burada olduğu gibi. Yan tarafa geçtik. yirmi beşe bölünmüş. yirminin içerisindeki beş kaç defa var? Hemen yirmiden beşer beşer geriye sayarak kaç sayma yaptığımızı bulalım. yirmi eksi beş eşittir on beş. on beşten beş geri geldik. on. ondan beşi çıkardım. beş. beşten de beşi çıkardım. sıfır. Kaç sayma yaptık? bir, iki, üç, dört. Evet, dört sayma. Doğru. Şunu yapalım. kırktan sekizi çıkaracağız. kırk bölü sekizi çıkarma işlemi olarak göstereceğiz. Daha doğrusu. Ne yapıyoruz o zaman? kırk eksi sekiz eşittir otuz iki. otuz iki eksi sekiz eşittir. Şimdi şunu yapalım. kırk bölü sekizi ne yapıyoruz o zaman? kırktan sekizi çıkarıyorum. otuz iki. otuz ikiden sekizi çıkarıyorum. yirmi dört. yirmi dörtten sekizi çıkarıyorum. on altı. on altıdan sekizi çıkarıyorum. sekiz. sekizden sekizi çıkarıyorum. sıfır. Böylece kırkın içerisindeki sekiz kaç defa varmış? beş defa. Kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki böl-, çıkarma işlemlerini bölme işlemi şeklinde yazacağız.
on sekizden altı çıkarılmış. İlk, ilk işleme bakıyorduk her zaman. O zaman on sekizi biz altıya bölüyoruz. on sekizin içerisinde altı kaç defa var? Kaç sayma yapılmış? bir, iki, üç sayma yapılmış. üç kere var. üç kere altı on sekiz. Diğerine geçtik. yirmiden beş çıkarılmış. İlk işlem bakın beş, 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 beş çıkarılmış. O zaman yirmiyi beşe bölüyoruz. yirminin içinde beş kaç defa var? Kaç işlem yapılmış? bir, iki, üç, dört. dört işlem yapılmış. O zaman dört defa var. dört kere beş yirmi. Çıkardık. kırk sekiz. kırktan sekiz çıkarılmış. O nedenle hemen kırkı sekize bölmemiz gerekiyor. kırkın içerisindeki sekiz kaç defa var? Bakalım burada kırktan sekizi çıkarırken kaç sayma yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş sayma. beş kere var. beş kere sekiz kırk. Bu şekilde yapmış olduk.